Bismillahirrahmanirrahim.
Bak Oni var. Oni
Lan şu ışık, sen ne yapıyorsun orada ya? Oğlum çok korktum ya. <laughs> Nereden çıkıyor ya? Oo, kan şekerim. Ananı sikeyim, başım döndü.
Siktirin gidin lan bu evden.
Oğlum balkonsa 3 kattı, tamam mı? Bak şuradan.
Öldün mü? Benim kapım kapandı. Alo.
Yok abi, öldüysen gel hemen seni de doğurtturayım. Bende var kötü bebek.
Öldüm.
Abi onu yaparsak biteriz.
Geldi geldi geldi.
Bodrum'da mı?
Aa! O, lan dur. <laughs> Amına koyayım. Sikerim.
Bodrum'da mı? Ben eğiliyor mu?
Yok.
Ananı sikeyim. Çık yukarı çık.
Benim boyum mu küçük?
Bu küçük olabilirsin.
Yo.
Nereden geldi lan?
Arkanızdayım. Yaratık mı burada?
Ananı geliyor.
Kimi yakaladı lan?
Beni. Ay orospu. Tipe bak amına koyayım.
Geldi yakın. Onun
Oğlum tipe bak. Aa, orospu çocuğu adam sen gel.
C'ye basıp at onu.
Evet, arkaya dönmemiz lazım zaten.
Gel lan. Gel amına koyayım. Ananı sikeyim.
Atar yapınca korkunç olmuyor.
Ay!
Geri geliyorum abi.
Ananı sikeyim.
Ben kaçtım. Ölen var mı? Rap mi o? <laughs> Gerizekalı.
Ananı sikeyim. Grab de o harbiden biri var lan. Arkamızda koş, koş, Koş koş koş.
Geliyor, geliyor. Seken seken geliyor. Seken geliyor. Bundan kaçabilir.
Kurtuldum.
Dur.
Kordi.
Dur.
Kardeşim.
O ne demek? Ha? Geldin mi? Kardeşim gel sarılalım.
Ben hemen BC gidip gelip aldım. Hemen. Lan! Abi beni kurtarın. Yapmayın.
Allah.
Yapmayın.
Mert geri gel.
Kardeşim.
Kardeşim.
Allah'a emanet.
Ağaçtan geçsen.
İyi yolculuklar. Su gibi git, su gibi gel. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Burada götü gözüküyor.
Burada bak, burada
Bu ne amına koyayım? Aa, çok hızlı koşuyormuş. Bu farklı bir şey. Bu farklı bir şey.
Bu farklı bir şey.
Ananı avradını, bu ne?
Kordi o ne lan?
Görüyor musun siz de onu?
Oğlum
Sol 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 sol.
Ben öldüm.
Sol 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 sol.
Giriş Geldiğimiz yer var ya, oradan sola girdim abi.
Evet.
Orospu.
Bak bak Kordi gel gel bak gel.
Dur bir dakika, yayına bakmam lazım.
Yakalandı mı Tukan abi?
Bak bence bu kapıdan gir.
Gel lan pezevenk.
Ne oluyor abi?
Hem atar yaptım hem korktum amına koyayım.
Önce onu hafif bir dille uyarırım. Hemen buradan git yoksa kalbini kırmak zorunda kalırım derim. Nerede dönüş?
Oo! Çıkmazda kaldık amına koyayım.
Çalıya gir. Ay yarraydık. Çalıya gir.
Gir çalıya, gir çalıya, kıpırdama. Kıpırdama.
Ben kaçtım aga.
Herkes aldı ya.
Sağ.
Aa gelin gelin. Önünüzde yaratık var.
Salak mısın?
Önünüzde yaratık var. Bana geliyor. Yok size geliyor.
Sağ.
Oğlum.
Kovalıyorum yaratığı.
Aa! Ne oluyor?
Yakaladı abi, birini yakaladı. Yedi onu.
Ananı sikeyim. Bu nasıl bir oyun oldu?
İçime girmiş, içime girmiş. İçeride.
Ben gene yalnız kaldım.
Tukan abi öldü.
Ensemde hissediyorum şu an.
Aa Tukan abi arkana bak. Arkandayız.
O da arkamda.
Bak buradayız.
<laughs> Amına koyayım. Oğlum fake atacağım lan. Ay ananı sikeyim.
Yani çıkayım mı sağdan?
Oğlum çık çık, Tukan abi yiyor şurada, görmüyor musun?
Ya böyle yamakasi gibi duvardan sekip arkasına atlayacaktım.
Tukan abi yedi.
Tam dur.
Diğerleri çünkü İngilizce.
Geliyor.
Aa! Dön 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 dön.
Aa geliyor. Aleve. Alev alev.
Çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor.
Yandım sen.
Hayır yakalayamadım.
Keser yürü.
Bedroom key buldum. Renixer.
Yardır. Lan ananı sikeyim. <laughs> Kibritimiz çakmağımız bir şeyimiz var mı?
Ya senin vereceğin aklı sikeyim abi ya.
Ne var lan, ben doğru bir şey verdim ben.
Lan kapıda bakta kaldım kapıda.
Tamam dur.
Gel.
Ananı sikeyim.
Burada bir yerde gel.